Alışveriş yapmaya ya aşık olursunuz ya da alışveriş en korkulu rüyanız olur. Şu sahneyi kafanızda canlandırın. Bir mağaza, bazı insanlar fal taşı gibi açık gözlerle tüm ürünleri tarıyor. Bazı bahtsız insanlar ise girişte bulunan koltuklarda oturarak partnerlerinin işinin bitmesini bekliyor. Hangisi sizsiniz? Tabii bu imaj son senede ciddi bir değişime uğradı. Çoğumuz artık fiziksel olarak değil, online olarak alışveriş yapıyoruz. Bu, o koltukta oturan alışveriş sevmezlerin işini kolaylaştırmadı tabii. Çoğu konuda alışveriş bir lüks değil, ihtiyaç. Ve gün gelip alışveriş ihtiyacı kapınızı çaldığında ne oluyor biliyor musunuz? Çoğu insan ideal ürünü bulmak için ortalama beş saat harcıyor. Haydi bu durumda kalan insanlara destek olmak için kurulan kişisel alışveriş asistanı Price and Me ve kurucusu Serhat Atayeter'le tanışalım. Serhat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Bizi, bize sizi Price and Me'yi kurmaya götüren hayat serüveninizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, memnuniyetle. E, ben e, daha önce Price and Me öncesinde iki bin on bir iki bin on dokuz yılları arasında Google'da çalışıyordum. E, ve Google'da da oldukça alakalı bir e, üründen sorumluydum. Türkiye, Rusya ve Çek Cumhuriyeti'nde Google'un perakende ile ilgili çözümlerin bir kısmının lansmanında görevliydim. E, ve bu tür görevleri yürütüyordum. E, fakat kendimin, benim karşılaştığım bir problemi, e, bu kadar işin içinde olmama rağmen kolaylıkla çözemedim. O da üç yıl önce kızıma be-, bebek arabası alacaktım ve, e, bebek arabaları hakkında fiyatları, markalar ya da özellikleri hakkında hiçbir şey bilmiyordum. E, yapmam gereken, e, şeyleri yapmaya çalıştım. Arkadaşlarıma sordum hangisini alabilirim. E, vi-, videoları izledim, web sitelerine gittim, yorumları okudum ve bu inanılmaz derecede vaktimi aldı. E, on saatten fazla vaktimi aldı ve keşke birileri bu işlemi yapabilse benim için dedim. Ee, dışarıda bulduğumuz tüm servisler, e, self-servis, yani sizin araştırmanız, e, o ürünlerle ilgili jargonları öğrenmeniz, vakit harcamanız gerektiren şeyler. Ve biz, e, Price and Me'yi kurarak bunu alışveriş asistanları tarafından yapılabileceğini düşündük. Ve geçen yıl itibariyle firmamızı kurarak faaliyetlerimize başladık.
Geçen gün, e, ürününüze bir göz atma fırsatı buldum. Hatta ben de yakın bir zamanda laptop almayı düşünüyorum. Yazdım laptop istiyorum diye. Bana gerçekten de üç dakikada ürün önerileri geldi. Ve gerçekten sistemin nasıl çalıştığını algılayamadım. Çözmeye çalıştığı problem belli çünkü internette çok fazla opsiyon var. Ve her müşterinin özel ve farklı fiyat, kalite ve donanım beklentileri var. Nasıl karşılıyor ürününüz bu ihtiyacı? Yani nasıl işliyor?
Hı hı. Ee, biz burada hem yapay zekadan hem de e, bizim ekibimizde bulunan alışveriş asistanlarından yararlanıyoruz. Sizin gerçekten bir alışveriş asistanınız olmuş oluyor. Ee, sizin laptop alırken verdiğiniz örneğe bakacak olursak, işlemcilerin hızlarını, RAM'leri, ekran kartlarını, bunları yapan markaları, satıcıları, pazar yerlerini, bunlarla ilgili kampanyaları, banka promosyonlarını hepsini hesaplamanız oldukça güç. Biz nasıl yapıyoruz? İlk önce yapay zeka ve yine alışveriş danışmanlarımızla sizin ihtiyacınızı online olarak anlamaya çalışıyoruz. Bu sanki bir arkadaşınıza konuşurmuşçasına da oluyor. Yani kullanıcılarımız bize ne belirtmek istiyorlarsa belirtiyorlar. Örneğin laptop almak istiyorum ve şu oyunu oynamak istiyorum. Biz o oyunun gereksinimlerini, onu karşılayan e, e, parçaları hepsini sistemimiz tarafından tespit ediyor ve sizin alabileceğiniz bütçeniz dahilinde bu özellikleri taşıyan en iyi üç dört ürünü size öneriyoruz. Ve böylelikle beş saatinizi harcayıp ortalamadaki laptop beş saatten genelden daha fazla, e, genelde daha fazla harcanan bir ürün. E, vaktinizi harcamanızın önüne geçiyoruz.
Peki önerilerinizdeki ürün sıralamasını neye göre yapıyorsunuz? Yani her ürün portfolyonuzda var mı? Ya da her ürün, bir ürünün her modeli, her markası portfolyonuzda var mı? Neye göre onların sıralamasını öneride kullanıyorsunuz?
Hı hı. E, sıralamaları yaparken bizim alışveriş danışmanlarımızın belirlediği kriterler çok önemli. İki nokta çok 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 önemli bizim için. Bir, kullanıcının ihtiyacı. Biz bunu dışarıda e, hiçbir platformun sunamadığı, e, e-ticaret firmalarının filtrelerle veremediği şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani dediğim gibi bir arkadaşınızla konuşurcasına ve ürün öner, e, önerisi alırcasına biz kullanıcıyı anlamaya çalışıyoruz bu noktada. Anladıktan sonra da en iyi ürünleri bizim e, arka plandaki danışmanlarımızın belirlediği ürünlerle e, eşleştiriyoruz ve kullanıcının ihtiyacı ve bizim e, verilerimize bakarak en iyi olabilecek bütçe dahilindeki ürünleri sıralıyoruz. Her kategoride ürün önermiyoruz şu an. Örneğin e, giyim noktasında e, bazı duygusal ürünler, atıyorum beyaz tişört, e, iki tane beyaz tişört var. Bir tanesi kullanıcı için çok farklı bir anlam e, taşırken diğeri çok da hoşuna gitmeyebiliyor ve e, özellikle bu tür giyim ürünlerinde e, dizaynın çok ufak değişiklikleri kullanıcılar için ciddi anlamda farklılık e, demek oluyor. Bundan dolayı bazı duygusal kararların olduğu, fiyat performanstan bahsedemeyeceğimiz ürünleri henüz önermiyoruz ve o tarafta da geliştirmelerimizi devam ediyoruz.
Peki insanların ihtiyaçlarını neye göre belirliyorsunuz? Mesela ben girdim bu platforma ve diyelim ki laptop alacağım. Benim mesela arama tarihime girebiliyor musunuz? Ya da bu yapay zeka gerçekten benim daha önce bu konuda neler araştırmış olduğumu görebiliyor mu? Neye göre benim neye ihtiyacım olacağına en iyi şekilde karar veriyor?
Hı hı. Hı, şöyle, e, biz e, siz aramaya başladığınızda ürünle ilgili bizim yapay zekamız size sorular soruyor. İhtiyacınızı anlamaya yönelik. Ee, yine laptop örneğinden gidecek olursak, e, örneğin iş için mi kullanacaksınız? Boyutu ne olsun? Ya da oyun oynayacaksanız bu laptopla hangi tür oyunları oynayacaksınız? Yüksek grafik gerektiren oyunlar mı? Daha az e, e, performans gerektiren oyunlar mı? Sizin tamamen ihtiyacınızı anlayacak soruları yöneltiyoruz. Ve kullanıcılara en son olarak şunu da soruyoruz. Açık formatla tamamen ne belirtmek istiyorlarsa, istedikleri markalar varsa, beğendikleri modeller varsa, şu modeli ben çok beğendim ama bütçem yetmiyor, buna yakın bir şeyler önerebilir misiniz gibi açık formatta her türlü şeyi belirtebilecekleri bir alan veriyoruz onlara ve ihtiyaçlarını en iyi şekilde anlamaya çalışıyoruz. Ve bu ihtiyacı anladıktan sonra da olabilecek en iyi ürünleri onlara tavsiye ediyoruz.
Güzel. Ve araştırmalarıma göre yakın zamanda da İngiltere pazarına açılmışsınız ve dünyanın en büyük hızlandırma programlarından biri olan Techstars London iki bin yirmide kabul almışsınız. Türkiye'de bu, bu programda kabul alan Türkiye'deki tek girişim olmuşsunuz. Size bu başarıyı kazandıran şey nedir sizce?
Hı hı. Ee, iki tane şey çok önemli burada. İki nokta. Bir, yaptığımız iş çok global. Ee, kullanıcıların doğru ürünü bulmaları ve bunun için çok fazla vakit harcıyor olmaları, kampanyaları, o ürünle ilgili jargonu öğrenmeye çalışmaları tüm dünyada olan ortak ve e, ciddi büyük bir problem. Yani ortalamada beş saatten bahsediyoruz ve biz bunu çözmeye yönelik teknolojiler gerek, e, getiriyoruz. E, bir bu vizyon ve bu problemin çok büyük oluşu ve daha önceki servislerin bunu bizim yaptığımız seviyede çözemiyor olması e, bu kararda önemli oldu. Diğer başka nokta takım. Bizim ekibimiz Türkiye'de dünya standartlarında kalitede iş çıkaran bir ekibimiz var. Bundan dolayı da yaptığımız iş ve kalite anlamında onları tatmin etti ve hem yatırım aldık onlardan hem de programa kabul almış olduk.
Peki İngiltere pazarı ile Türkiye pazarı arasında gözlemlediğiniz farklar ne oldu? Mesela kullanıcı beklentilerinde, ödeme kapasitesinde veya marka ismine verilen önemde ciddi farklar var mı? Ve farklı algoritmalar giriyor mu işin içine bu sebepten dolayı?
Hı hı. Ee, bir kere kapasite olarak evet çok büyük, yani e, sepet tutarları, yani alınan ürünlerin tutarları ve sıklığı İngiltere'de çok daha yüksek. Ee, bu anlamda hatta dünya lider, e, dünya lideri bir ülke İngiltere. Hacim olarak da Çin ve Amerika'dan sonra geliyor. Ciddi anlamda e-ticaretin çok ileri seviyede olduğu bir ülke. İnsanların e, normal e, fiziksel perakende de yaptığı alışverişler e, online ticarete karşılaştırıldığında ciddi anlamda en yukarılarda yer alan bir fir-, e, ülke. Bundan dolayı da orada bu ihtiyaç çok daha fazlaydı ve daha e, hızlı bir şekilde büyüyebiliyoruz. Fakat e, marka tercihleri ya da e, kullanıcıların yaklaşımı, ürünün kullanımı ile ilgili çok ciddi bir farklılık görmedik. Yani oradaki kullanıcılar da hemen hemen aynı problemlerle, aynı ürünlerle, aynı ihtiyaçlarla e, yola çıkıyorlar. E, fakat daha büyük kalemler, e, daha e, sık e, yaptıkları bir eylem var e, alışverişte. E, bunu net olarak görebiliyoruz.
Peki sizce bir insan bir ürün alırken en önce nelere dikkat ediyor? Yani benim gözlemlediğim şey, çoğu kişi marka ismine çok ciddi önem veriyor. Mesela bir tarafta Apple olmadan yaşayamam, yaşayamam diyen bir grup var. Diğer tarafta ise aynı fonksiyonlara sahip, hatta belki de daha kullanışlı olan, daha ucuz birçok ürün var diyen bir grup var. Sizce nedir bu alanda gördüğünüz trendler? Marka ismi gerçekten önemli mi bu kadar?
Bu tamamen kullanıcıdan kullanıcıya değişen bir durum. Bazı kullanıcılar marka e, ismi için, yani marka onlar için çok önemli. Daha önce yaşadıkları bir deneyim varsa özellikle o markayla, e, bu markadan e, çok da sapmak istemiyorlar ve bunu bize belirtebiliyorlar. Ben bu tür markaları beğeniyorum ya da bu markalardan bana öneri verin diyorlar ve biz o kullanıcılara o çerçevede önerilerde bulunuyoruz. Bazı kullanıcılar da tamamen ihtiyaç odaklı ilerliyor. Bir ihtiyaçları var ve bu ihtiyaçlarını karşılayabilecek en iyi performansı veren e, ve bu anlamda da en uygun teklifi sunabilecek markayı satın almaya çalışıyor. E, bu anlamda çok fazla bu kişiden kişiye değişen bir unsur ve iki farklı gruba da biz hitap etmeye çalışıyoruz. Onları anlayıp e, hangi grupta olduklarını analiz edip e, daha iyi bir şekilde bu imkanı onlara sunmaya çalışıyoruz. E, öte yandan e, şu an henüz daha sunmadığımız e, ve patent başvurumuzun da olduğu farklı çalışmalarımız da var.
Ee, biz e, dünyada ilk kez e, Open Banking'e benzer şekilde, nedir Open Banking? E, bir banka hesabınızı Open Banking'de e, e, bir fintech kuruluşuna, bir startup'a bağlayabiliyor ve bu bağlılıktan dolayı, o veri akışından dolayı size avantajlar, fırsatlar ya da iş, iş kolaylığı sağlayabiliyor. Biz bunu ilk kez dünyada e-ticarette e, yapmayı başardık ve bu uygulamamızı geliştiriyoruz. Bu ileride tekrar e, üzerinde tekrar duracağımız ve kullanıcıya açacağımız bir şey. O da kullanıcıların farklı e-ticaret hesaplarını Price and Me'ye bağlaması şeklinde oluyor. Eğer hesaplarını bağlarlarsa kullanıcılar bize, onların hesaplarını analiz edip, geçmiş alışverişlerini analiz edip, onların neyi sevdiğini, neyi aldığını, neyi almadığını, hangi fiyat gruplarında alışveriş yaptığını çok daha iyi analiz yaptığımız algoritmalarımız var. Bunu şu an arka planda geliştiriyoruz ve önümüzdeki dönemde çok güçlü bir şekilde bunun lansmanını yapacağız. Bu nokta geldiğinde de kullanıcının eskiden hangi markaları aldığını ya da marka standartı olup olmadığını çok rahatlıkla analiz edebiliyoruz şu an arka planda. Bunu kullanıcılara açmamız e, ilerleyen dönemlerde olacak.
Bir de şimdi cidden çok değişken bir dönemden geçiyoruz. O da pandemi dönemi. Sizce pandemi döneminde müşteri beklentileri ve online alışveriş trendlerinde ne değişti? Mesela insanlar genel olarak online alışverişe daha fazla mı vakit harcıyor? Böyle bir trend gözlemlediniz mi?
Hı hı. Online alışveriş pandemi sonrasında ciddi olarak arttı. Bu bir aslında gereklilikti. Kullanıcılar fiziksel mağazalara e, gitmek istemiyorlar veya da belirli dönemlerde zaten gidemediler e, bir takım kısıtlamalardan dolayı. Bundan dolayı e-ticaret e, ve online yapılan her e, işlem esasında e, daha da arttı. Pandemi e-ticareti ya da online ya da dijital olan her şeyin artma hızını daha da arttırdı. Belki önümüzdeki beş altı sene sonra olacak rakamlar çok daha öne çekildi. Bir iki yılda olması öngörülüyor artık. Ee, ve beklentinin çok daha ötesinde dijital olan her şey aslında arttı. Bizim sektörümüzde daha da büyük bir ihtiyaç çıktı. Çünkü kullanıcılar pandemi öncesinde mağazalara gidip oradaki satış danışmanlarından görüş alabiliyorlardı. Onlara hangi ürünü almalıyım? Öz- özellikle mesela başkasına hediye alacakken örneğin bir elektronik mağazasına gidip ben şöyle şu, şu arkadaşıma şu bütçede şöyle bir hediye almak istiyorum. Hangi markaları önerirsiniz? Hangisini almalıyım? Ya da kendilerine alırken de fikir alabiliyorlardı.
Fakat online'da böyle bir fikir alabileceğiniz, size danışmanlık yapabilecek, görüş belirtebilecek bir mekanizma bulunmuyor. Ee, biz o boşluğu da doldurmuş olduk Ocak ayı itibariyle Türkiye'de ve pandemi ondan sonra geldi. Pandemiyle birlikte bizim büyüme hızımız daha da artmış oldu. Ve bu e, esasında çok geçici gibi, yani pandemi umarım keşke olmasaydı ve e, keşke bunlar yaşanmasaydı ama bu deneyimi kullanıcı yaşadıktan sonra çok geçici olacağını düşünmüyorum. İleride bu güzel deneyim, bu kolaylıklar kullanıcı tarafında kalıcı olacaktır ve online'a kayış daha da fazla olacak ve büyüyeceğini düşünüyorum. Ve kullanıcıların ihtiyaçları da bu yönde değiştiğinden dolayı bizim verdiğimiz servisin değeri de her geçen gün artıyor esasında.
Peki başka ne bekliyor Price and Me'yi yakın gelecekte? Yani yeni ülkelere atılım gibi projeler var mı?
Hı hı. Ee, ilk önce hediye alma problemini çözmeye çalışıyoruz. Bu çok yakın bir dönemde, önümüzdeki hafta Türkiye'de başlayacak ve e, özellikle yurt dışında hediye dönemi, yani Christmas öncesindeki dönemi gelmeden bunu yurt dışında da açmayı planlıyoruz. E, bunu kullanıcılarımızdan gördüğümüz, edindiğimiz geri bildirimle yapmaya karar verdik. Siz bir ürünü kendinize alıyorsanız ve neye ihtiyacınız olduğunu çok iyi biliyorsanız, bunu alırkenki yaklaşımınızla başkasına hediye alırkenki yaklaşımınız çok farklı oluyor. Ee, ve hediye almak da en az kendinize alırcasına çok zor bir eylem oluyor. Çok vakit harcanıyor. Ne almalıyım, bu neyi sever gibi e, kullanıcıların çok oldukça zorlandığı bir e, alışveriş e, e, yolculuğu olmuş oluyor. Biz burada kullanıcıyı ve karşı taraftaki kullanıcının beklentilerini ve ihtiyaçlarını anlam- anlayıp onlara en uygun hediyeleri önermeye başlıyoruz. Ee, ve dediğim gibi özellikle yurt dışında bu çok daha fazla talep edildi. Ee, orada daha da e, hızlı büyüyeceğini, özellikle alışveriş hediye dönemi öncesinde bulunmasını sağlayarak hızlı olarak e, bu problemi çözebileceğimizi düşünüyoruz. Ee, bu, bunun dışında e, yeni ülkelerden ziyade İngilizce konuşulan ülkelerde ilerlemeyi düşünüyoruz. Bunların e, en önemlisi bizim için İngiltere pazarı, e, dediğim rakamlardan dolayı. Ama üründe çok ciddi geliştirmeler yapıyoruz. Yani e, bizim işte şu an sunduğumuz ürün bulma problemi, hediye bulma probleminin yanında fiyatın optimize edilmesi ya da en doğru kampanyaların, promosyonların bulunması e, gibi konularda çok daha ileri gideceğiz. Ve bu problemleri zaten çözebildiğimiz ölçüde kullanıcı için çok ciddi ola, çok ciddi bir yenilik ve büyük bir problemi çözmüş oluyoruz. Ee, yeni ülkeler ya da diller dışında bu e, dikeyde ilerleyip alışverişin yıllardır olan problemlerini çözmeyi, daha sonra yeni ülkelere girmeyi hedefliyoruz.
O zaman size iyi çalışmalar diliyoruz. Çok teşekkürler bize katıldığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Evet, bugün kişisel alışveriş asistanı Price and Me ve kurucusu Serhat Atayeter ile tanıştık. Online alışverişteki trendlerden bahsettik. Siz de internet alışverişinizde ihtiyacınız olanı bulma konusunda yardım istiyorsanız price and me nokta com'u ziyaret edebilirsiniz.